Tamam usta. İlk fırsatta geleceğim yanınıza.
Gel. Buyurun müdürüm.
Merhaba.
Sizi son gelişmeleri konuşmak için çağırdım. Sizden epeydir haber alamıyoruz. Savcı olarak kartel soruşturmasının bir <laughs> parçası olduğumu unutmamışsınızdır umarım.
Savcım 2 günde bir makamınızdayım. Unutmama izin vermiyorsunuz ki.
Ahucum yeter, kendini suçlayıp durma, olur mu?
Nasıl suçlamayayım? O öldü ve ben hiçbir şey yapamadım. Bunda benim hiç mi suçum yok?
Sen kimsenin yapmadığını yaptın Ahucum. Yusuf'un kusurunu bildiğin halde ona arkanı dönmedin. Onu sevmeye devam ettin. Bu hikayedeki en günahsız sensin Ahu.
Ama eğer istiyorsan bize yardım etmek için elinde bir fırsat var.
Az önceki ifadende bir adamı Yusuf'un evine girip çıkarken gördüğünü söyledin.
Evet.
Kimdi o? Adını hatırlıyor musun?
Adını söylemedi. Tanıştırmadı bile. Ama telaşlıydı. Bir an önce gitmemi ister gibiydi. Ben de çıktım. Ne salağım. Belliydi o adamın satıcı olduğu.
Ezgi, sokaktan kamera görüntüsü topladınız mı?
Ekipler araştırıyor. Bulduğumuz anda size sunacağız.
Peki madem adını bilmiyorsun, o zaman sana birkaç tane sabıkalı fotoğrafı göstersek oradan tanıyabilir misin?
Yusuf için ne isterseniz, ne gerekiyorsa yapmaya hazırım.
Evet. Dosya neredeydi? Heh, şurada. Önümüzde bir uyuşturucu karteli ve kısa zamanda işledikleri 3 cinayetin bilgileri duruyor. Salih, Aykut, Gülsüm. 3 cinayet, devasa bir suç örgütü, tek bir şüpheli, Sait. Bulunması bu soruşturma için çok önemli. Ancak sizden geri dönüş alamadık.
Çünkü çabalarımız daha henüz karşılığını vermedi. Elimde bir şey yokken size gelip ne anlatabilirim?
Asabileşmenin lüzumu yok.
Size hatırlatırım. Siz bu dosyanın başına geçmiş olabilirsiniz. Ama benim de başında bulunduğum bir şube var. Ve şu an sahada ekiplerimin başında olmam gerekiyor. Haberiniz yoksa da söyleyeyim. Şu ara uyuşturucudan patır patır gençler ölüyor. Ve ben onları zehirleyenleri bulmak yerine gelmiş burada sizin bitmeyen sorularınıza cevap veriyorum. Kusura bakmayın. Sait'le ilgili bir gelişme olursa haberiniz olur.
Müdürümüz bayağı huysuz. Sait konusu açılır açılmaz nasıl kaçtı gördün mü? Esma, bir araştır bakalım. Bugün içinde uyuşturucudan ölen olmuş mu? Yoksa Engin müdür bizi atlatmak için yalan mı söylemiş?
Buyurun efendim. Evet, aynı yerdeyim. Yok, hayır, herhangi bir sıkıntı yok efendim. Aynen konuştuğumuz gibi. Yani talimat gelene kadar burada saklanacağım. Kimler? Ha. Yok, unutmadım, hayır. Söz veriyorum. Onlarla ilk fırsatta ilgileneceğim. Hiç şüpheniz olmasın.
Acele etme. Hepsine dikkatli bak, olur mu?
Hı hı.
Yusuf evde mi?
Bakıyorum ama yok. Bunların hiçbiri değil.
Kız şüphelendiği adamı tespit edemedi. Elimiz hala boş.
Böyle tek tek fotoğraf göstererek olmayacak. En iyisi robot resim çizdirmek.
Doğru, doğru. En azından ekiplere dağıtacak eşkalimiz olur.
Ressam çağıralım. Acil olduğunu söyleyin. Bir an önce gelsin buraya.
Tamam ya, benim bir adamım vardı. Hallediyorum ben onu.
Hadi, iyi olur.
Selam, ne durumdayız?
Buyurun müdürüm.
Ha, Engin gel.
Yusuf'a uyuşturucuyu kim sattı bulmaya çalışıyoruz.
Savcıyla nasıl geçti?
Gergin, her zamanki gibi. Narkotikten birkaç amirle konuştum yolda gelirken. Şu uyuşturucu işine bulaşmış adamların takıldığı birkaç mekan öğrendim. Baba bence operasyonu birlikte yürütsek iyi olacak.
Haklısın. Ne kadar kalabalık o kadar iyi. Hazırlanın. İşimiz çok, hadi.
Baş üstüne müdürüm.
Baş üstüne.
Seni bugün beklemiyordum. Neymiş bakalım bu kadar önemli olan haber?
Senin torbacıları polis aldı. Ekrem ve diğerleri. Hem de üstlerinde mal varken yakalandılar.
Yani suçüstü ha? Hiç şansları yok.
Tutuklansalar işimiz kolaydı. Cezaevinde bitirirdik işlerini. Ama merkezde tutuyorlar. Ya konuşurlarsa?
Lan ne konuşacaklar oğlum? Beni gördüler mi? Hayır. Seni? Hayır. Hiçbir şey bilmiyorlar zaten hakkımızda. Altı üstü yani verdiğimiz paketleri satan birkaç ayakçı onlar ya. Oğlum sen bunlara kafanı yorma. Sen yarını düşün. Sevkiyat yarın.
Biz hazırlıklarımızı yaptık. Tırı bekliyoruz.
Oğlum bak çok yüklü mal geliyor ha. Sakın elinize yüzünüze bulaştırmayın, mahvoluruz.
Diğer iş ne olacak peki? Şu polisleri diyorum.
Siz onları bana bırakın. Öyle bir planım var ki başlarına ne geldiğini bile anlamayacaklar.
Ne oluyor ya? Ha?
Hayırdır inşallah.
Hadi bakalım. Savcı Ceyda gece gece.
Ceyda Hanım.
İyi akşamlar Engin Müdürüm. Rahatsız etmedim inşallah.
Estağfurullah. Acil bir şey mi vardı? Çağırsaydınız biz gelirdik.
Bu sefer böyle uygun gördük diyelim. Yeni bir delil var. Sizi de ilgilendiriyor. Hazır ekibiniz de buradayken birlikte dinleriz diye düşündüm.
Delil mi? Neyle ilgili?
Tırlara yapılan son uyuşturucu baskını, Vasıf Güler operasyonu. Gelişmeler çok enteresan. Dinleyince siz de bana hak vereceksiniz.
Baskın tamam. Buldukları mal devede kulak. Diğer tırla 2 tona yakın kaçırdık. Oldu bitti. Engin Balkan müdürüm sağ olsun. O bizden olmasa bu işler böyle rahat hallolmaz. Hakkını alıyor tabii ama helal olsun. Konuşuruz tamam. Hadi baş üstüne.
Bu kadar mı?
Yetmez mi?
Size yetmiş belli ki. Buraya kadar geldiğinize göre.
Ya kaçacak mı bu adam ya? Ya böyle dandik bir delille iş mi göreceksiniz? Ne oluyor ya?
Usta tamam, sakin.
Bence de sakin. Arkadaşlar ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Şş, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu kadar da değil ya. Allah Allah.
Hayırdır Ne oluyor ya böyle?
Ayıp olmuyor mu Sayın Savcım? Emniyet müdürünü böyle ulu orta gözaltı mı yapacaksınız?
Nasıl gözaltı yapacağımı size mi soracağım?
Savcım, gerek var mı ortalığı bu kadar germeye?
Haklısınız. Yok. Al Hakan. Arkadaşlar herkes işini yapacak. Hatta işini yapana da yardımcı olacak. Biz dahil.
Abi ama böyle olmaz ki.
Savcı hanım böyle istiyorsa böyle kardeşim. Siz de ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Tamam halledeceğiz usta, merak etme. Geçelim merkeze, halledeceğiz.
Biz doğrudan savcılığa geçiyoruz. Size de tavsiyem bu işten uzak durmanız.
Durmazsak ne olacak ya? Allah Allah. Allah hepimiz al o zaman da siz de rahatlayın, biz de rahatlayalım ya.
Tamam kardeşim tamam, sakin ol.
Ya ne tamam be?
Kardeşim tamam.
Evet, sükunet sağlayalım. Alalım Engin Bey'i.
Bu kadar gösterinin üzerine bir de sükunet, öyle mi?
Evet arkadaşlar, ne bekliyorsunuz?
Ya böyle abuk sabuk kimi alıyorsunuz ya?
Tamam. Tamam.
Böyle abi, Allah Allah.
Tamam uzatma.
Müdürüm zorluk çıkarmayacağınızı düşünüyoruz.
Kelepçe falan.
Tabii ki arkadaşlar, sorun yok. Buyurun.
Çek elini çek, çek. Gidiyor zaten. Nasıl iş bu ya?